altı Şubat depreminin depremlerinin arkasından yaşanan yıkım, hak ihlalleri okullarda, eğitimde, eğitim hakkı, barınma hakkı ve beslenme hakkı ihlal edilen çocuklarımız için de sürmekte. yirmi üç Şubat'ta soru önergemizle eş zamanlı olarak Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada ilk etapta yüz otuz bin öğrenciye kırtasiye, yardımcı kitap ve benzeri ihtiyaçların karşılanacağı belirtildi. Ancak okula giden depremzede çocuklarımızın sadece yardımcı kitap, kitap ve kırtasiye ihtiyacı yok Sayın Bakan. Aynı zamanda suluk ihtiyacı var, çanta ihtiyacı var, okul kıyafeti ihtiyacı var, mont ihtiyacı var, bot ayakkabı ihtiyacı var ama her şeyden önemli de beslenmeye ihtiyacı var. Okullarda depremzede çocukların yemek ücretlerinin maalesef karşılanmadığına ilişkin çok ciddi bilgi akışı bize gelmekte. Öğrenci velileri, aileler ve yardımsever gönüllülerin dayanışmasıyla öğrencilerin okuldaki yemek ücretlerinin karşılandığı ifade ediliyor. Sayın Bakan, o koltukta neden oturuyorsunuz? Sosyal devlet bugün çocuklarımızın, depremzedelerin yaralarını sarmayacak ve sosyal devlet olmanın gereği bugün yerine getirilmeyecekse ne zaman yerine getirilecek? Beslenme temel haklardan birisidir. Çocukların beslenme hakkı için her okulda, tüm devlet okullarında tüm çocuklara ücretsiz yemek ve özel okullara nakli yaptırmış olan depremzede çocukların da yemek ücretlerinin bir an önce sosyal devlet olmanın sorumluluğu ve görevi, gereği olarak sizin göreviniz olarak yerine getirilmesi ve ödemenin iktidar, hazineden, kamudan yapılması gerekmektedir. Daha ne bekliyorsunuz? Depremin üzerinden üç hafta geçti. Neden çocukların eğitim hakkı, beslenme hakkının gereği olan yemek ve diğer kırtasiye dışındaki diğer ihtiyaçları karşılamada ve erişimde sorun yaşanıyor?